Herkese yeniden merhaba. Efendim, iki bin on dokuz yılında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın gerçekten bir siyasi kararlılığıyla Türk bürokrasisi ve Türk diplomasisinin içindeki tüm unsurların direnişlerine rağmen imzalanan Türkiye-Libya e, deniz sınırlarının belirlenmesi anlaşması sonrasında yaşanılan gelişmelerin nasıl büyük bir küresel sistemi ortadan kaldırdığını şimdi daha iyi anlamaya başladık. Bu olayların gelişimi sürecinde ve devamında Türkiye'nin karşılaşmış olduğu saldırıların özellikle İsrail'in Doğu Akdeniz ve Orta Doğu, Kuzey Afrika politikalarına vurmuş olduğumuz o büyük darbenin sonucu olduğunu daha iyi anlıyoruz. Geçenlerde bir iddia yayınlandı. Suudi Arabistan sağ olsun bu tür böyle iddiaları ortaya dökmekte veya ortalığı karıştırmakta artık en az İsrail medyası kadar başarılı unsurlar geliştirmiş vaziyette. El Arabiya T V'si var bu işte Suudi Arabistan'ın. Ona göre e, Türkiye'ye yakınlığıyla bilinen ve halen görevine de devam eden Libya'nın e, geçiş hükümeti veya Milli Birlik Mutabakat Hükümeti Başbakanı Abdülhamit Dibeybe'nin bir tarihte bir tarihte Ürdün'ün başkenti Amman'da e, Mossad liderleriyle buluştuğu ve muhtemel bir başkanlığı halinde İsrail'le Libya ilişkisinin yeniden yapılandırılması ve yumuşatılması yönünde bir e, sohbet gerçekleştirdiği, bir toplantı gerçekleştirdiğini iddia etti. E, bu bir iddiaydı ve Libya hükümetinden yapılan resmi açıklamada böyle bir olay asla olmadı ve biz burada olduğumuz sürece de hiçbir zaman olmayacak. Çünkü Libya Filistin davasının en net ve sert e, takipçisidir yönünde bir açıklama geldi hemen akabinde. Ama tabii ki bu e, esasında Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır ve İsrail'in Libya'da hala gücünü ve varlığını koruyan, e, bu arada bir e, bilgi de vereyim size hadi, ama tabii dilim de ıslanacak. E, bir, özel bir röportaj yaptık e, ve orada bir açıklama var. Esasında iki bin on dokuz yılının o döneminde e, O dönemin Libya yönetimi beş ülkeye başvuruda bulunmuş. Gelin beni kurtarın, bakın ben meşru yönetimim. Burada bir adam var, Mareşal diyor kendine, onu bunu toplamış, Trablus'ta katliam yapacak diye beş ülkeye başvurmuş. Bu beş ülkeden bir tek Türkiye cevap verip bu gelişmeyi durdurmuş. O yüzden o, onu da günü geldiğinde e, kaynağımla beraber net olarak açıklayacağım size. Çok az kaldı, birkaç gün sonra, yani üç dört gün sonra bütün o gelişmenin esasını anlatacak bir video analizim de olacak. Şimdilik bir nedenden dolayı e, size aktarmıyorum. Geçelim. Şimdi tabii e, bu e, İsrail'in veya İsrail bağlantılı bütün Arap ülkelerinin e, olmasını istediği bir şey esasında. Yani Dibeybe keşke gelse, e, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın Orta Doğu'daki en önemli adamı kim? İşte Ürdün Kralı. E, çünkü e, onu çok seviyor. Biliyorsunuz iş başına gelir gelmez e, kabul ettiği, Beyaz Saray'da kabul ettiği ilk Arap lider Ürdün Kralı Abdullah. E, onun vasıtasıyla işte İsrail'le biz buluşsak falan, Dibeybe buluşsa, işte Türkiye'ye elimine etsek falan, bütün bunlar yaşanıyor, isteniyor. Fakat olmamış. Ama olan şeyler var. İsrailli gazeteci Yossi Melman, sağ olsun Londra'da yaşadığı için herhalde bu kadar güzel bilgiler aktardı. Esasında e, hep Rusya'yı konuştuk, Birleşik Arap Emirlikleri'ni konuştuk falan ama Yossi Melman'ın yaptığı e, bütün bilgiler, belgelerin verdiği şey, Halife Hafter'in ayaklanma, isyan ve Trablus'u ele geçirme operasyonunun tamamı, oradaki Müslüman kardeşler diye adlandırılan diğer demokratik unsurlara karşı katliamcı yaklaşımın tamamının arkasında İsrail olduğu ortaya çıktı. Hem de bu Yossi Melman bir e, İsrailli Yahudi bir e, liberal gazeteci olarak. E, iki bin on yedi iki bin on dokuzda e, Mossad yetkililerinin Kahire'de, hey Mısır Arap Cumhuriyeti, hey hey. iki bin on yedi iki bin on dokuzda Hafter'le Kahire'de buluştukları ve e, Hafter'in ordusunun subayı, şimdi sıkı durun ya, ya hakikaten sıkı durun. Yani bunu yapan bir Arap devleti. Bunu yapan bir Arap devleti. Hem de e, bizim bir takım general emeklilerinin falan mutlaka masaya oturalım, mutlaka anlaşalım dedikleri Abdülfettah El-Sisi diktatörlüğünün Mısır yapıyor bunu. Yossi Melman'a göre iki bin on yedi iki bin on dokuz yıllarındaki bu anlaşmadan sonra Mısır'da İsrail ordusu Mısır topraklarında özel eğitim üssü kuruyor ve Halife Hafter'in Ordusunun Arap subayları bir Arap Cumhuriyeti olan Mısır'ın topraklarında İsrail tarafından kurulmuş o özel üslerde eğitim görüyorlar. Daha büyük bir hikaye anlatabilir miyim ben size? Ben bunu e, senaryosunu yazmaya kalksam yok ya artık bunu Mısır gibi bir ülkenin toprağında yapmamaları lazımdı falan derim yani. Olmuş. Ve daha vahimini söyleyeyim. Aynı Jerusalem Post'ta çıkan yazı Ağustos Eylül iki bin on dokuz. Ağustos Eylül iki bin on dokuz İsrail eğitimcileri bu kez Mısır'dan Libya'nın doğusuna Bingazi'ye geçiyorlar ve eğitimleri orada sürdürmeye devam ediyorlar. Ve büyük bir olasılıkla bu tabi duyulunca veya istihbarat olarak alınınca Libya'nın meşru o günkü Faiz Es-Sarraç biliyorsunuz başıydı. O günkü meşru yönetimi Türkiye'ye geliyor, kardeşim yapma etmeyin bunlar bize bunu yapıyorlar falan diye. Ve Türkiye'de güçlü bir devlet tabii, Allah razı olsun bir SİHA'larımız falanla güzel bunları biz Trablus sınırında durdurduk, paketledik, püskürttük. Keşke daha da püskürtseydik, hep onu söylüyorum. Yani Sirte Cufra hattında durmak Mısır'a manevra alanı oluşturdu. Onu söyleyeyim yani biz Bingazi Mingazi götürecektik bunları, bitecekti bu iş yani. Hakikaten gereksiz yere bakın iki bin yirmi ikinin Ocak ayındayız. Ee, geçen ay güya yirmi dört Aralık günü iki bin yirmi birde bir seçim olacaktı, olmadı. Peki ne zaman olacak? Olmuyor. Olmayacak. Ben size baştan söyledim. İki tane ordunun olduğu bir devlette seçim mi yapılır arkadaşlar ya dedim, dedim ama bunu. Bir ülkede bir tane ordu olur, bir tane jandarma olur, bir tane polis teşkilatı olur, bir tane hukuk olur. Bir tane Merkez Bankası olur. Eğer o ülkede iki tane ise bunlardan zaten öyle bir ülke yok demektir. O yüzden söylüyorum. Şimdi başımıza gelecekler de var. Mısır'ı, e, Mısır'ın ben ordumu sokarım falan demesi üzerine böyle Sirte Cufra hattında durmamızın bir bedeli var. Adamın diplomatik manevra alanı genişledi. Bakın e, daima Türkiye'ye tıpkı Muhammed Mursi gibi, yani Mısır'ın Abdülfettah El-Sisi tarafından öldürülmüş, devrilip öldürülmüş e, Muhammed Mursi gibi çok yakını olan e, mütedeyyin Müslüman bir hareket, e, ENNAHDA hareketi, Raşid Gannuşi başındaki lider e, ve o hareket e, şu anda şu anda yavaş yavaş e, İsrail, Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri hattında geliştirilen bir planlama çerçevesinde yok ediliyor. Yok ediliyor.
Ve onların yok edilişi Tunus'un Libya'nın hemen batısındaki komşusu olması nedeniyle Türkiye'nin Libya politikasını doğrudan etkileyecek bir gelişme olarak gözükmesi lazım. Ve Middle East Eye'dan aldığım haber çok doğru bir haberdir. Çünkü daha önce de çok önemli açıklamalar yapan bir yayın organı. Mısır istihbaratının e, en önemli isimlerinden biri, daha önce Sina'da, Mina'da önemli görevler bulunmuş Albay Ali Muhammed El Farra'nın geçtiğimiz Temmuz ayı sonunda ülkede tek taraflı bir kararla Cumhurbaşkanlığı darbesi yapıp anayasal diktatörlük kuran ülkenin Cumhurbaşkanı Kays Said'in bir numaralı güvenlik başdanışmanı olduğu ifade ediliyor. E, Tunus Cumhurbaşkanlık Güvenlik Başkanı Halit El Yahya ile birlikte bu şahıs e, Müslüman kardeşlere dönük Mısır'da ne yapılmışsa ENNAHDA hareketine de onun yapılması yönünde yeni bir planlama üzerinde ilerlemeye başlamışlar. E, Kays Said'in e, biliyorsunuz e, gerçekleştirdiği bu otokratik darbe sonrasında yasama ve yürütmenin bütün yetkilerini tek bir yerde Cumhurbaşkanlığı makamında toplamıştı. Ama bunu yapmadan önce yine Middle East Eye e, Mayıs iki bin yirmi bir günü e, Kays Said'e bağlı bazı danışmanların Mısır ve İsrail'le bağlantılı bir planlama çerçevesinde bu e, hareketi, yani bu e, darbeyi planladıklarını isim isim hatta e, devreye sokmuşlardı ve bu çerçevede de e, e, gerçekten e, medyaya sızmış olmasına rağmen e, bu darbenin Temmuz ayında gerçekleşmesi de göz göre göre bir darbe olarak değerlendirilmişti. Darbeden sonra ne oldu? Bütün partiler askıya alındı. Et, e, Gannuşi e, Tunus e, Millet Meclisi Başkanı'ydı. E, me-, meclis e, askıya alındı. Meclis askıya alınınca Gannuşi ortada kaldı. E, ENNAHDA hareketinden bir takım kopmalar, istifalar falanlar filanlar e, planlanmış. Onlar gerçekleştirildi. Ve sonuç itibariyle e, Tunus demokratik bir yolda giderken Arap Baharı'nın başladığı bir ülke olarak e, laik kesimle muhafazakar kesim arasındaki müthiş bir uzlaşma çerçevesinde iyi bir Mutabakat anayasası gerçekleştirmişken bambaşka bir yere savruldu ve şu anda da Mısır'da ne yapıldıysa onların benzerinin e, demokratik muhalefetin önemli bir bölümünü oluşturan e, ENNAHDA hareketine yapılacağı açık ve net bir gerçek. Ben bu Mısır'la ilişkileri hep e, kaygıyla karşılarken ya boş yere oturuyorsunuz bunlarla. Bunların meselesi başka. Bunların esas sahibi orada oturuyor Kudüs'te, Tel Aviv'de. Siz onlara rağmen bunlarla iyi ilişki falan kuramazsınız derken bir sürü insan da abi sen de herkesle çatışalım mı? Ya ben herkesle niye çatışalım diyeyim canım. Benim kimseyle çatışmaya niyetim de yok ama bir de realite var. Adamlara bu görev verilmiş. Mısır'da Mursi'yi yok edeceğim. İşte e, Tunus'ta onu yok edeceğim. E, Libya'da Halife Hafter'le beraber e, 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 şeyi yok, Dibeybe'yi yok edeceğim. Yani demokrasinin ürünü olan ne kadar siyasi parti ve lider varsa Arap dünyasında onları kim yok edecek? El Abdülfettah El-Sisi. Sudan'da da gördük işte. Orada da Abdülfettah El-Burhan diye adaşı bir herif var e, Sudan'da. O da aynı darbeyi şu anda yürütüyor. Yani yine Mısır'ın, bakın Mısır'ın Avrupa ve Amerika tarafından hoşgörüyle karşılanmasının sonucu bütün Arap dünyasındaki demokratik hareketlerin ve demokrasilerin sıfırlanması anlamına geldi. Mısır sadece Mısır'da kalmadı. Muhammed Mursi'de kalmadı. Her yerde gidiyor her şey. O yüzden söylüyorum. Şimdi ENNAHDA Bakan Yardımcısı Nurettin Bihiri, yani evinden çıkmış işine giderken adamı böyle bir takım sivil polisler aldılar, götürdüler. Savcı da sen teröristsin dedi, içeri tıktı adamı. E şimdi ENNAHDA Cuma günü, yani yarın sokağa iniyor Tunus'ta ya. E çünkü baktılar ki iş büyüyor yani, bu öyle hani Avrupa buna izin vermez, Batı bilmem ne der falan yok. Öyle bir hikaye olmaktan çıktı. Bu iş, o iş başka bir hale dönünce e, Cuma namazıyla beraber, Arap dünyasında öyledir biliyorsunuz. Gösteriler Cuma namazından sonra gerçekleşir. E, Cuma namazıyla beraber bu iş gerçekleşecek gibi gözüküyor. E, büyük çatışma olur mu? İnşallah olmaz. İnşallah kan dökülmez. E, Tunus göz bebeğimiz bir ülkemiz. Eski Osmanlı kardeşimiz yani. Ama e, gördüğüm kadarıyla Halife Hafter'i Hafter'in adamlarını Mısır'ın toprağında eğitmiş bir yabancı güç, e, gördüğüm kadarıyla Tunus'ta da e, hem darbeyi yapar hem de o darbeni kan dökmesine izin verebilir. Yani bu açıdan baktığınız zaman durum vahim gözüküyor. Libya'ya, Tunus'a, Cezayir'e, o coğrafyaya ilgimi azaltmayacağım. Orta Asya'ya biraz yönelttik ama oraya ilgimi azaltmayacağım. Çünkü Doğu Akdeniz'de de bütün dengeler o coğrafyanın bir eseri olarak karşımıza çıkacak. Kalın sağlıcakla.